Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. Çok büyük bir kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bunun yıldız gücünü de çıkardım. Kabadayı. He, hemen geçelim arkadaşlar kutu açmaya. İlk önce altınlarımızı alalım. Büyük kutumuzu açıyoruz. Şey çıkmadı. Ya bu video kısa olur galiba. Yani kısa olacak. Arkadaşlar bir de e, yan hesabımı açtım ben. Kupa kastım orada e, şey adı nedir? Nani çıktı arkadaşlar. Ya, karakter gelmez ya. Aa, bekle. Bence karakter gelmez. O seviyor. Ben Max'e vereyim. Mega kutu bastık. altı yazdı arkadaşlar. altı. Hadi be. Hadi yıldız gücü almasın. Hadi be. Hadi. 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 Ama bu nasıl bir şey ya? Ya bir kutu açıyoruz bile bir karakter çıkmıyor ya. Yuh ya. Arkadaşlar video sırasında ses geldiği için çok özür dilerim. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. beş yazdı arkadaşlar. Ya bir şey çıksın ya artık. Çıkmadı. Bu nasıl bir şey? Allah'ım hiç bir şey çıkmadı ya. Arkadaşlar şimdi e, şeyi göstereceğim. Bekleyin, ben biraz kupa kasıp geliyorum arkadaşlar. Şu e, savaş kutu aç açacağız. Hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar e, sonunda açtım. Hadi buna da bismillah deyip açalım. Bakalım gelecek mi? Gelmedi arkadaşlar. Diğer hesabımıza geçelim arkadaşlar. Orada Nani ile oynayacağız. Hemen geçelim. Hadi bay bay. Arkadaşlar e, şimdi Nani ile oynayacağız. Nani var. Gale'la da oynarız arkadaşlar. Hadi oynayalım. Şimdi, Nani'nin oynayışı çok zor arkadaşlar. Yani ben çok az oynadım Nani ile. Ben, ben, benle arkadaşımın ortak hesabı bu. O oynadı. Yani bilmiyorum. Yani oynanışı güzel. Yani az önce oynuyordum. E, altılık Rosa, altılık Rosa, e, üçlük Nani, ya, e, Nani aldı arkadaşlar. Aa, Hop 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 hop. Hayır ölme. Oo. Ya. Bir de G ile atalım arkadaşlar. Arkadaşlar belki yarın yine video gelir. Şimdi G ile atalım. Arkadaşlar video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar e, bekleyin. Ben hemen internete bakıp geliyorum. İnternet gitti. Arkadaşlar e, internete bakıp geldim. Ben en son ne demiştim? Hatırlamıyorum. Aa, şey arkadaşlar ben e, şey adı nedir? iOS on dört çıkacakmış. Ben onunla ilgili video da çekeceğim. Şu anda benimki iPad Pro e, ikinci nesil. Ona, onlara, onlara da yazılım güncellemesi gelecekmiş. Babamın telefonuna da gelecekmiş arkadaşlar. Yani benimki iPad Pro ikinci nesil, babamınki de e, bildiğiniz gibi telefon işte. Abi ben gel oynayamıyorum ya. Daha beta sürümü çıktı arkadaşlar iOS on dördün. Ee, yani daha şey hatalar falan var. Çıkacakmış arkadaşlar. Açıklamaya bırakacağım linkte e, bakabilirsiniz. iOS on dörde. Hem e, videoyu hem de şeye bakabilirsiniz. Ben onunla ilgili videoya da bakacağım arkadaşlar. E, video da çekeceğim. Yanlış söyledim. Ya beş seviyeyim. Şu an e, G L beş seviye galiba ya da altı şey var arkadaşlar. Yıldız güçlü kişi var. Gelmiyor, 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 gelmiyor. Arkadaşlar bilmiyorum ne zaman geleceğini. Video sırasında ses gelmişti arkadaşlar. Ama yakın sürede gelir arkadaşlar. Şu anda beta sürümü var. Ben indirmek istemiyorum. E, tablete falan virüs bulaşabilir. Ben de o yüzden e, normal sürümünün gelmesini bekliyorum. Beta sürümünden be, e, gel yani normal sürümüne başka bir şey eklenebilir. Şu anda beta sürümü var. Hayır ya, internetin tam gitme zamanı mı ya? Tamam arkadaşlar. Şimdi videomuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ya ben daha oyunda bir şey yapmadım. Görüşürüz diyorum. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.